Evet sayın izleyicilerimiz, bugün de Manyas'tayız. Manyas Belediye Başkanı Tarcan Barçın yanımızda. Sayın Başkanım, geldik Manyas'la ilgili mikrofonlara, çoktan beri size mikrofon tutmadık. Neler söylemek istersiniz? Önümüzde 2023 var ve 2022'yi bitiriyoruz. Belediye hizmetleri, kendinizle ilgili, toplumla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii Manyas içeride kalan küçük bir beldemiz.
İlçe, belde gibi bir ilçe.
Evet, küçük bir ilçemiz. 50 mahallemiz var. Bunlardan 46 tanesi kırsal mahalle oluyor. Diğerleri merkezde oluyor. Ve biz geldiğimizde bunların yolları çok kötü durumdaydı. %10 civarında yapılmıştı. Şu anda %90-95 diyebilirim. Artık yani çok küçük rötuşlar kaldı. İnşallah 2023 yılında tamamen bitireceğiz. Vatandaşlarımıza çamura bastırmayacağız. Zaten geldiğimizde de söz vermiştik sizleri çamura bastırmayacağız diye vatandaşlarımıza. Ayrıca bizim aşağıda bir kültür merkezimiz var. Onu daha güzelleştiriyoruz. Oraya işte yazlık düğün salonu da yaptık. Çok güzel bir şeyimiz oldu. Bunun yanında tabii ki köylerimizde köy binaları vardı bizim. Bu dönem onlara önem verdik. Bütün köy binalarımızı aşağı yukarı yeniledik. Şu anda muhtarlarımıza verdik veya işte birçoğunu kiraya verdik. Muhtarlarımızı zaten ücret almadan orada bir yer veriyoruz muhtarlık binası olarak. Orada oturuyorlar.
Sayın Başkanım, bir şey sormak istiyorum. Lafınıza kestim, özür dilerim. Büyükşehir'le ilgili bir Manyas'a bazlı bir şey yok, var mı yok mu? Yani bana yok göremiyordum da ondan sonra.
Hayır, şu ana kadar Büyükşehir'in yaptığı Manyas'ta şöyle söyleyeyim, hiç yapmadık dersek tabii ki olmaz ama yani mesela bir tane garaj yaptılar.
Yeterli değil.
Garajımız zaten vardı. Yeni bina, yani eski binamızı yıktılar.
Yenilediler, tadilat yaptılar.
Sadece yenilediler yani. Onun ötesinde yollarımız falan çok kötü tabii, köy mahalle araları. Oraları geçen yıl bitireceklerini söylediler. Ama şimdiye kadar inanır mısınız? Dolaşın bir bakın, yamalarını daha yapmadılar yani o çukurların. Köylerimizin durumu böyle. Bizim tabii Büyükşehir'den beklentilerimiz bu değildi yani. Biz en azından birlikte çalışmayı düşünürdük. Ama dün mesela Balıkesir'e Büyükşehir'e gidiyordum. Giderken baktım ki bir tane ekmek büfesi arabada, ne yapıyorsunuz dedim. Dediler meydana koyuyoruz. Dedim başkanın haberi yok dedim. Başkanın dediler haberi var dediler.
Nereye? Senin buraya mı?
Buraya meydana koyacaklarmış. Tabii ben koydurmadım.
Senin görüşünü almamışlar.
Koydu yani, görüş almadı, sorulmadı. En çok da zoruma giden o zaten. Bir Manyas'ta önce bir belediye başkanına sorulur. Ondan sonra birlikte çalışılır, birlikte karar verilir. Aslında biz İlk toplandığımızda Yücel Başkanımız bizi stratejik plan hazırladı. Orada taleplerimiz vardı. Şu ana kadar taleplerimizin hiçbiri olmadı daha. Bilmiyorum, Manyas herhalde 2023 yılında gelirler. Bizi mutlu ederler. Ama şu ana kadar yani birkaç oyun parkının haricinde yani çok fazla bir şey yapmadılar Manyas'a.
Şimdi şöyle bir durum var. Balıkesir'de Paşa Camii'nin etrafını bütün evleri her tarafı yaptılar. Şu anda da Karesi ilçesi sınırları içinde meydan yapıyorlar.
Biliyorum.
Ali Hikmet Paşa Meydanı. Sizin meydanı da yapmayı düşünüyorlar mı? Hiçbir şey söylediler mi?
Hayır, hiçbir şey söylemediler bu konuda. Söylemediler. Daha önce ben dedim işte, dediler bize kavşak düzenlemesi varsa kavşak düzenlemesi yapalım dediler. Ben hatta Yasin Bey de buraya gelmişti. Yasin Başkanımız, ona da dedim. Bak dedim yani bizim burada şurada bir kendileri aldılar ya, Büyükşehir aldı. 2-3 dönüm bir yer var. Meydan oluyor aynı zamanda. Orasını bari düzenleyin dedim. Yani bu en azından kendi yeriniz. Biz de aynı zamanda pazar yeri yapıyoruz.
Şu olabilir mi başkanım? Sizin rakibiniz kimdi burada?
Bizim rakibimiz İbrahim Koman'dı.
Geçti mi? O şu anda nerede?
O şimdi Güney Marmara
Büyükşehir'in.
Koordinatörü diyorlar ama öyle bir makam yok Büyükşehir'de. Ben öyle bir makam şimdiye kadar duymadım.
Peki başkanım, yani orada bir iş, makam yok ama Güney Marmara'dan sorumluysa, koordinatörse o zaman insan, yani biz toplum olarak, insan olarak siz buralı mısınız? Buralısınız değil mi?
Evet, evet ben buralıyım.
Ne yapmak istersiniz? Buraya bir çivi çakmak istersiniz.
Aynen.
Ama bakıyorum ben Mesut Yılmaz bağımsız seçildi Rize'den. Cumhurbaşkanı Rize'ye, Tayyip Erdoğan Rize'ye yaptırıyor. Aynı zamanda Demirel Isparta'ya, Özal Malatya'ya. Şimdi büyükşehirin yatırımı eğer İbrahim Koman sizin karşınızdaysa buralarını her tarafı yatırım yapması gerekmez mi bana göre yani?
Kesinlikle gerekir. Yani biz hizmet eden
Şu anda yetkisi olduğu halde yapamadığına göre
yetkisinin ne olduğunu ben bilemiyorum. Tabii biz Büyükşehir'de koordinatör, yani öyle bir makam yok benim bildiğim kadarıyla.
koordinatör demişler.
Büyükşehir'de siz duydunuz mu yani öyle bir makam var mı şimdiye kadar?
Yok ama onlar öyle bir makam ya.
Daire başkanlıkları var. Tabii biz bana işte diyorlar işte koordine halinde misiniz? Tabii ki ben gerekli başkanlarla mutlaka şey halindeyim. Ama İbrahim Koman yani Güney Marmara Koordinatörü onların gözünde
Buraya yağdırması lazım o zaman öyle bir şey olur.
buraya gölge başkan gibi atadıkları birinden de gidip de ben bir şey istemem ama kendileri yapmaları lazım bunu.
Şimdi bak ben şuna bak. Ben şunu görüyorum. İlçe belediyesinin hizmetlerini engellese rakibidir, kabul sizin.
Evet.
Ama büyükşehirin engel, yani yatırımlarını da yapmadığına göre o zaman buralı değil İbrahim Koman.
Yani buralı aslında buralı ama yani şu ana kadar da yapmış oldukları yani gözle görülür. Siz de dolaşın, halka da sorabilirsiniz. Gözle görülür yapılan hiçbir şey yok şu ana kadar. Sadece birkaç köyde çocuk oyun parkları yaptılar. Yani inkar etmeyelim yani şimdi onu da tabii söylemek mecburiyetindeyim ben.
Köy yolları.
Köy yolları şu anda köy yolları duruyor. Yapılmadı. Yapılmadı.
Mesela ben şunu bir Edip Uğur zamanında rahmetli nur içinde yatsın.
Hiçbir köy yolu yapılmadı daha.
Karesi tarafını Yücel Yılmaz'ın olduğu bölgeyi komple asfalt yaptı. Sizin Udut'a kadar gelen yollar Karesi'nin var. Sizin tarafa geçtiği zaman Büyükşehir bu yolların hiçbirini yapmamış.
Yapmadı aynı. Sonradan biz baskıyla söyleye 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 yani böyle iki tane yolumuz var.
Ama yaptılar.
Bir Surluk'la bağlantımız var. Bir de Karesi'yle bağlantımız var. Sonradan kaplama yaptılar yani. Ama Manyas hudutunu geçtiğiniz zaman sizin de dikkatinizi çeker. Sıcak asfalttır yani. Bütün yollar sıcak asfalttır.
Neden yani Yasin Başkan, buradan sesleniyorum başkan bak. Bunlar çok önemli. Önünüzde seçim var. Neden Manyas'ı Büyükşehir yok gibi görüyor?
Onu ben bilemem. Onu onlara sormak lazım. Tabii yani tabii ki önümüzde seçim var. Ben Yücel Başkanımız İbrahim Koman'la birlikte buraya geldiler. Ben geçen sene dedim ki bak dedim Manyas'ta daha bir şey yapmadınız. Yani önümüzde seçim var. Bir de başkanım konuşuyorlar dedim bak yani halk vatandaş konuşuyor dedim.
Ama millet, ama ben burada şu ayrımı yapmak istiyorum. Yani bu Büyükşehir'in yapmadıkları yarın Tancan Barçın yapmadı diye halka bildiriyorsalar yolların yapımı Büyükşehir'e ait ve eğer koordinatör olarak atadıysalar bunun sorumlusu da bugüne kadar Büyükşehir'in çivi çakmamasının sebebi İbrahim Koman derim ben. Bu beni izleyen Manyasları herkese bunu anlatmak isterim. Sayın Başkanım kusura bakma.
Aynen estağfurullah. Tabii, tabii ki yani şöyle biz paramızla dahi mesela ben birkaç defa Yol Yapım Daire Başkanı'nı da aradım sorabilirsiniz. Bize sadece bir arabamı iki arabamı betüm asfalt hazırladılar. Onun haricinde paramızla dahi hazırlamadılar. Yani paramızla hazırlasalar biz razıyız yani. Biz yani betümünü biz alalım dedik. Onu dahi yapmadılar. Yani bizi gölge başkanı ilan ettikleri, İbrahim Koman'a mecbur bırakmaya çalışıyorlar. Ama Manyas Belediyesi tabii ki kendi gücüyle
Mecbur değil başkanım bak. Sizin yaptıklarınızla eleştirilebilir. Sizin sorunu, sizin yetki yani ilçe belediyenin yetkileri belli. Ama köy yolları Büyükşehir'e ait. Bunu yapmadığı zaman Tancan Barçın ilçe belediyesi diyemeyiz.
Büyükşehir'e ait.
Yani 2014'ten sonraki ben buraya başka konu için geldim. Konu konuyu açtı, ondan oldu bu. Yani ben sizle ilgili bilgiler ama burada gördüğüm, gezdiğim yerlerde, yollarda Büyükşehir'in yolları yetersiz. Bak ben buradan Yasin Başkan'a söyleyeyim halde ben Dursun Bey yolunu söyledim, Nayipli'yi söyledim ama buraya geldim.
Aynen.
Şimdi Yücel Başkan Amerika'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor, uluslararası gidiyor. Sen köylerin yollarını bilmiyorsa kusura bakma Yücel Başkan, önünde seçim var.
Bunun hesabını yap. Orada seni metheden gazeteciler gibi değiliz biz. Gördüğümüz doğruları söyleriz. Bilgin olsun. Önünde seçim var. Şapkanı önüne koy. Bu köy yollarını gel. O arabayla değil, normal bir arabayla gel. Renault'la herhangi biriyle gel bakalım nasıl geçiliyor. Doğum yapacak çocuk, kadın, gebe, hamile kadın çocuğunu düşürür. Evet Sayın Başkanım.
Tabii biz kendimiz yani onların yapıp yapmadığı önemli tabii, yani çok önemli.
Başkanım, toplum neyin ne olduğunu bilmesi lazım benim.
Mesela ben geçen yıl geldiklerinde İbrahim Koman'la birlikte geldiler buraya. Dedim bak başkanım, insanlar dedim çok rahatsız. Yolları çok kötü. Bize dedi ki bak 2022'de bizi göreceksin dedi. Biz dedi her tarafı hallaç pamuğu gibi yapacağız dedi. Her tarafta çalışmalarımız olacak dedi.
Nerede 2022?
Ama 2022'de şu ana kadar biz yani yollarla ilgili yani yama yapıyorlar ara ara.
İşte sonuna geldik şu anda.
Onu da becereme. O da daha bitmedi yani şu anda da. Bak gidin dolaşın. Manyas'ta yama yapılacak daha bırak yani yol yapmayı, yama yapılacak yerler daha bitmedi. Tabii bilmiyorum, duyuyorum yani ben sadece vatandaş diyormuş, yani vatandaşa diyormuşlar işte biz 2023'te seçim zamanı görün siz bizi, bak biz neler yapacağız diyormuşlar.
Ama o zaman Tayyip Erdoğan sandığa giriyor.
Ama bu
Onlar Tayyip Erdoğan'ı düşünmüyorlar demek ki. Şu Sayın Cumhurbaşkanı'nı düşünseler o yolları 4 yılda yaparlardı.
aynen yapmaları gerekirdi. Biz tabii kendimize düşen görevleri şöyle. Biz geçen yıl bir
2023'te yaparlarsa kendilerinin seçiminin öncesi yapacaklar.
tabii
Ama 2022'den önce yapsa o zaman Cumhurbaşkanı seçimi düşünmüyorlar.
düşünmüyorlar. Biz tabii 2021, 2020'de yaptık, bayağı yol yaptık. 2021'de yapamadık. Bize söz verildi. Büyükşehir dedi ki 25 bin metrekare taş vereceğiz size dediler. 30 bin metrekare taş vereceğiz dediler. Bunun sadece 5 bin metresini verdiler. Baskı'da alacağımız vardı. Onun karşılığında 40 bin metre taş vereceklerdi. Onu da vermediler. Tabii beni yılbaşına kadar oyaladılar. Geçen sene bir şey yapamadım ama bu sene biz kendi gücümüzle 35 bin metrekare kilit parke, 24 bin metrekare sıcak asfalt.
Baskıdan alacağım.
Bu da Bandırma'nın yardımlarıyla yani Bandırma bize Tolga Başkanımın özellikle buradan teşekkür ediyorum yani kendisine. Bize çok büyük yardımları oldu bu konuda. Bize ne yaptı? Asfaltımızı evet biz parasını verdik ama bizde öyle bir alet yok, makine yok. Onların asfalt bülentinde kardılar, bize verdiler. Biz de yollarımızı yaptık.
Ama şuradan da herkese söyleyeyim. 20 tane ilçe var. 20 ilçe, yani 2 tanesi AK Parti'de, ikisi Cumhuriyet Halk Parti'de. Bunlardan Karesi ve 6 Eylül AK Parti'de, Bandırma ve Edremit Cumhuriyet Halk Parti'de. Bunlar 170 bin nüfusun üzerinde, öyle mi Sayın Başkanım?
Evet.
Tek asfalt şantiyesi kuran bu dönem Avukat Tolga Tosun. Marmara bölgesindeki belediyelere ya kurduğu asfalt Taş ocağına, mıcırıyla Bandırma'nın her tarafını güzelleştirdiği gibi ilçelerdeki belediyelere de destek veriyor.
Destek veriyor.
Sanki büyük şehir gibi çalışıyor.
Destek veriyor. Aynen.
Evet. Onu da çekmek istiyorum bugünlerde.
Tabii ki mesela bugün çalışanım getirdi, önüme koydu. Bize bir yılda Büyükşehir'den gelen 37 milyon 380 bin 900 lira para var. Bunun 3 milyon 738 bin lirasını BASKİ kesmiş. 11 milyon 214 bin lirasını Büyükşehir payı, yani %30 payı, %10 payı, bize de kalan 22 milyon 428 bin lira. Biz bu parayla buraya bir hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ne parası bu?
İller Bankası'ndan gelen payımız bu. Ben tabii bu 11 milyon Büyükşehir bizim hesabımızdan kesti.
Yeterli değil.
Manyas için kesti bunu.
11.
Bilmiyorum bu 11 milyonun ne kadarını harcadılar Manyas'a.
Ha. İller Bankası'nın aldıkları parayı da harcamadılar diyorsun.
2022 yılında harcamadılar tabii. Yani bu 2022'de Büyükşehir'in bizden kestiği 11 milyon 214 bin lira. BASKİ'nin bizden kestiği 3 milyon 738 bin lira. 11 milyon, 15 milyon civarında yani.
Tabii. 14 milyon.
15 milyon civarında. 15 milyon civarında.
Evet. Sayın Başkanım. Zaten İller Bankası'ndan size gelen para da 22 milyon koskoca ilçeye yetersiz yani.
Tabii yani yeter.
Gelir de yok.
Daha başka gelirlerimiz var. Mesela tarla gelirlerimiz var bizim. Köylerden gelen tarlalarımız vardı. Onları işte ihaleye çıkartıyoruz. Şeffaf bir şekilde ihalede verdik.
Kiraya yok.
Oradan gelirlerimiz var. Kira gelirlerimiz var. Ama işte 2 yıldan beri şehir içinde dükkanlarımız var.
Şehir içinde yok.
Onlardan kiraya veriyorduk. Fakat işte 2 yıldan beri pandemi şeyinden dolayı iki dönem 5'er, 3'er, 4'er aylık, 5'er aylık hiç ücret almadık yani.
Pandemiden
Çünkü esnaf dükkanlarını kapadı, para kazanamadı. Biz de onlara destek olalım dedik. O bakımdan almadık. Ama bunun yanında biz tabii hizmetlerimizi devam ediyoruz. Köydeki bütün köy binalarını, daha doğrusu bunlar belediye kaldı. Onları yeniledik. Aşağıda düğün salonumuzun
yetersiz gelirli.
yetersiz gelirle düğün salonumuzun yazlık bölümünü tamamladık. Aşağıda şimdi üniversite öğrencileri için 7 dönüm yere Nilüfer Belediyesi ve Beylikdüzü Belediyesi ile ortak bir proje yaparak üniversite öğrencilerimize yönelik bir kafe, çok güzel modern bir kafe açmayı düşünüyoruz. Ve şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Binamızı hazırladık. Çevre bakım falan yapılacak. Bunun yanında yine belediyenin altında boş bir yerimiz var. Burada en büyük sıkıntı üniversite öğrencilerinin oturabilecekleri yer yok. Onlara işte tekrar gene bir ayrı bir kafe yapmayı düşünüyoruz burada merkezde. Çalışmalarımız böyle devam ediyor. Tabii ki önümüzde 2023 yılı var. Ben Manyasların, bütün Balıkesir halkımızın, Manyas halkımızın, ülkemizin yeni umutlarla, yeni yıla güzel umutlarla girsin ve isterim ki savaşsız, kardeşçe geçinebildiği bir ülke haline gelelim.
Huzur içinde.
Çünkü görüyorsunuz terör olayları inşallah sıfırlanır ama önümüzdeki günlerde inşallah
Daha iyi olur inşallah.
daha iyi olur.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
%100 organik zeytin, zeytinyağı için Herdan Zeytinyağları. Kalite belgeli ve bölgesel işaretli sızma, ilk soğuk baskı, natürel tatlarını kaçırmayın.